Evet, sesi duyuyor musunuz? Bu bir arterin sesi, atar damarın sesi. Bu atar damar gibi vücudumuzda birçok küçük çapta irili ufaklı atar damarlar var. Bunların bir kısmı bizim ameliyatlarımızda korumamız gereken önemli arterler, atar damarlar. Bunlardan bir tanesi de varikosel ameliyatında karşılaştığımız testiküler arterlerden biri. Bu arteri ameliyat esnasında korumadığımız durumda testisin fonksiyonları zarar görecektir. Mutlaka korumamız lazım. Bununla beraber diğer mikroskopik yapıları da zaten mikroskop altında gerçekleştiğimiz için koruyoruz. Bizim asıl ortadan kaldırmamız gereken hastalıklı venöz yapılar, yani toplar damarlar. Bunu sağlayacak da, yani atar damarla toplar damar arasındaki farkı en iyi ayırt etmemizi sağlayan cihaz da mikrovasküler Doppler cihazı. Bu cihaz sayesinde ameliyatta hem arterleri hem de venleri ayırt ederek gerekli korunması gereken yapılar korunuyor. Hastalıklı toplar damarlar da ortadan kaldırılıyor.